Herkese merhabalar. Ben Avukat Eyüp Sabri Canbolat. Bu haftada kıymetli meslektaşım Şule Uzun'la, çalışma ortağımla güzel bir toplumu çok ilgilendiren video konusuyla sizlerle beraberiz. Bu videoda önemli olan, toplumda büyük kavga uyandıran, boşanmanın bir yan dalı gibi olan özellikle eşten mal kaçırma konusunu ele alacağız. Mal kaçırma konusu, muvazaa ve tapu tasarrufun iptali davaları. Bunlar o kadar önemli ki bakıldığı zaman topluma neredeyse evliliklerin büyük bir kısmı daha evlenirken bir mortgage'la bir şekilde ev almayı evlenme zanneden bu toplumda ne yazık ki biterken de evi kim nasıl kaçıracağını şaşırıyor. Geçen hafta gene kıymetli meslektaşımla kafaya çok takılan bir konuyu ele almıştık. Ziynet ve takıları. Bu hafta da çok kaçırılan bir konuyu ele alıyoruz. Eşten mal kaçırmayı. Hoş geldin Şule.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi önemli bir konu, neden? Mal kaçırma deyince neredeyse avukatlara ilk sorulan, aile hukukçularına konulardan bir tanesi boşanmadan önce ne yapalım? Malı kaçıralım mı?
Evet.
Hava bulutlandı, yağmur yağacak deniyor. Öyle ise o zaman böyle çok kısa soru cevaplarla sekiz on dakikalık güzel bir bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmanızı, beğenirseniz yayına beğen butonuna basmanızı ve mümkünse de paylaşmanızı rica ederiz. Sorularınız için lütfen alttaki boş satırı doldurmaya çalışın. Şimdi burada bir muvazaa diye bir cümle var ama önce birkaç soruyla başlamakta fayda var. Eşlerden biri mal kaçırıyorsa ne yapılabilir? Hangi işlemler, bunları işleyeceğiz, muvazaalı kabul ediliyor ve tasarrufun iptali nasıl açılır? Tüm bu sorulara şimdi sırayla başlayalım. Muvazaa ne?
Muvazaa, e, gerçekte yapılmak istenen işin aksine e, arka planda farklı işler yapılmasıdır. E, bunu biz yargı içtihatlarında da genellikle iradeyle yapılan işlemin birbirine kasten aykırı e, düzenlenmesi olarak görüyoruz. Mesela işte burada Muris muvazaasını falan herkes çok fazla duymuştur. Nedir? İşte e,
Bir, bir mirastan genelde kızlara mal kalmasın diye oğlan üzerine kaçırılması.
oğlunu... Evet, genellikle bu şekilde olabiliyor. Ya da işte eşler aynı şekilde boşanma davası açılacağını fark eder etmez hemen gidiyor mal varlıklarını mümkün mertebe tanıdıklarının üstüne bir şekilde geçirmeyi hedefliyor. Ve yapıyorlar da bunu, hatta belli başlı argümanlar altında biz de bunlara çok karşılaşıyoruz. Buna biz muvazaa diyoruz.
Evet, bir önemli konu tabii burada eşlerde amaç malı paylaşmadan kendi üzerine bırakmak. Peki mal kaçırma amaçlı işlemlerde yaptırımlar ne? Yani bunu yapan zaten muris muvazaasında da baba kızından mal kaçırmak için oğlan üzerine ver Allah ver yapıyor. E işte kadın ya da erkek kimin üzerinde değilse mal kimin üzerindeyse öbürüne kalmasın diye uçuruyor ama böyle bir durumda kötü niyetli, hakkaniyete aykırı tabloda ne yapılıyor?
Böyle bir durumdayken biz mesela iki tane dava türümüz var. Birisi e, tapu iptal tescil davası olarak iptal davası. Yani bu satılan malları biz sanki hiç satılmamış gibi tekrar tescilini sağlıyoruz.
Hı hı.
Diğer tür dava ise tasarrufun iptal davası. Bu birisi genel hükümlere göre ilerlerken diğeri özel hükümlere göre ilerliyor ve tabii aslında her ne kadar uygulamada birbirleriyle aynı gibi gözükse de aslında bu iki dava birbirinden oldukça farklı davalar. Mesela süre açısından da bunlar birbirinden farklıdır. Bunun dışında şimdi mesela tasarrufun iptal davası açmanız için sizin belli başlı belgeleri elinizde tutmanız gerekir. E, tapu iptal tescil davası için böyle bir şey yok. Muris, mu, şey, muvazaa olması yeterli. <laughs> Muris benim aklıma çok yer etti.
Evet.
E, bunun haricinde biz şuna bakıyoruz. Tasarrufun iptali davası açarken e, artık sizin alacağınızın kesinleşmiş olması gerekiyor ve siz bunu icra takibine koymuş olmanız gerekiyor. Fakat iptal davasında bu böyle bir şey söz konusu değil. Ee, Burada sadece hukuki yarara bakıyor yargı kararları. Burada diyor ki gerçekten bu tarafın dava açmakta bir hukuki yarar var mı yok mu? Buna göre de o açılan katılma alacağı davası, zaten bu konuyla ilgili de bir sürü video var.
Evet.
Katılma alacağı davasını o yüzden şu an hani değinmek istemiyorum. Bu davada bekletici mesele yapılarak oradaki alacak miktarı kesinleştikten sonra bu davayı yürütmeye başlıyor.
Doğru. Peki burada aslında tasarrufun iptalinde gerçek bir satış var mı yok mu, buna neyle bakıyor? Tapudan getirilen belgede tapunun ne kadar satış yapılıp gösterildiğiyle, devir işlemlerindeki şeye bakıyor. Yani aslında hukukta kanunun etrafını dolanmak diye de bir sürü uygulama var ama bizde insanlar genelde malı kaçırmayı çok seviyor. Bu tapuda bu kadar net yapılabilse de en bariz örneğini neyde görüyoruz? Çok ciddi şekilde banka boşaltılır mesela.
Evet.
Boşanmadan önce gider herkes banka hesaplarını boşaltır. Peki sona doğru geldiğimiz noktada e, dava açarken burada dikkat etmesi gereken vatandaşın ya da böyle bir dava geldiği zaman genç meslektaşlarımızın, stajyerlerin ne yapması lazım?
Ya öncelikle bir yol haritası çizmeleri gerekiyor. Tam olarak talepleri nedir? Ellerinde hangi deliller var? Bunlara bakmaları gerekiyor. Deliller iyi toplanmalı her zaman söylediğimiz gibi.
Hı hı.
Ee, bunun dışında tabii ki bir profesyonel yardım alınması gerekiyor. Bu hani tarafların kendi kendine yürütebileceğini düşündüğümüz davalardan değiller. Ee, bu şekilde yani siz tam olarak talebinizin ne olduğuna karar vermelisiniz. Ee, başınıza gelenlerin ne olduğunu aynı şekilde idrak edip ona göre bir dava türü seçmelisiniz. Çünkü dediğim gibi bunlarda zaman aşımı süreleri var, hak düşürücü süreler olabiliyor. Hani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. İstifade ettik. Ben de belki bir iki şey söyleyerek kapatabiliriz.
Ben teşekkür ederim.
Bu davalar akçeli davalar eski adıyla, yani nispi harçla açılan davalar. Hal böyle olunca bu davalarda yar bana bir eğlence, başımın ağrısı gitsin diye ağrı kesici ya da antibiyotik kullanır gibi gider de davayı denerseniz yüksek ihtimal başınızı kaldırıma vurmuş kadar daha çok ağrıtır. Niye? Karşı ücreti vekalet, davanın süreci, dava giderkenki keşif ve yol masrafları, gider avansları oldukça pahalı. Hele önümüzdeki süreçte daha da pahalanacak.
Evet.
O yüzden bunlar Böyle gidip de arzu halcilere yazdırılacak ya da kendi başınıza yapılacak işler gibi görmüyoruz. Ama buradan da şu anlam çıkmasın. Hiç kimsenin bir avukat tutma zorunluluğu da yok. Herkes kendi davasını yürütmekte serbest. Ama sonucunu katlanmakta da serbest. O yüzden nasıl hastalıklarda tedavi için doktora soruluyorsa bence hukukçuya da bir danışın. Bugün bu konuyu ele aldık. Çok teşekkür ederim. Ben de istifade ettim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda gene Şule Uzun'la beraber olacağız. Bundan sonra sizin de bize yayın önerileriniz varsa bilgilenmek için onları alttaki satıra yazarsınız. Bir sonraki hafta yeni güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.